Bu cümlemizi Arapçaya çevirelim. Yorgunluktan boğazım şişti. Şişti. İntefeha. İntefeha. İftial babından geliyor fiilimiz. İntefeha. Yentefihu. İntifah. Mastar hali. Boğaz. Halk. Burada boğazım benim dediği için sonuna ya'yı mütekellim koyacağız. Yorgunluktan, yorgunluk, tab. Yine aynı şekilde burada yorgunluktan manasını vermek için min harfi cerini kullanacağız. Şimdi cümlemizi toparlayalım. İntefeha, intefeha, halqi, halqi, boğazım, minet ta'b. Minet ta'bi olacak. Neden? Çünkü başına harfi cer geldi. Harfi cer geldiğinde her daim e, sonu esre, kesra oluyor. İntefeha halqi minet ta'bi. Yorgunluktan boğazım şişti.